Beraberiz. Burada olmaktan son derece mutluyum. Bana böyle bir e, teklif, başkanlık teklifi edildiği zaman çok mutlu oldum, e, çok gurur duydum. Sinop için ne yapabiliriz? Sinop için nasıl projeler oluşturabiliriz? Bunları hayata nasıl geçirebiliriz? Amacımız hep bundan sonra bu çalışmalar olacak. Sayın Başkanım Adnan Çeviker nezdinde diğer başkanlarımı da saygıyla selamlıyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Bu kısa, anlamlı, güzel konuşmadan dolayı çok teşekkür ediyorum. Lakin sizin gönlünüzde biz birazdan tahmin ediyorum Sinop'umuzla ilgili daha detaylı, daha içten görüşlerinizi de almak isteriz. Bunu da bir vesile paylaşmak isterim.
Tamam.
Evet değerli basın mensupları, kıymetli Hazirun. Şu anda da söyleyebilirsiniz. Arzu ederseniz genel başkanımızdan da sonra söyleyebilirsiniz. Tercih sizde.
Olur. Şu anda da söyleyebilirim. Ee, ben bir e, öğretmenim. Aynı zamanda bir iş kadınıyım. Ee, yeni noktaladım iş hayatımı. Ondan sonra Sinop'ta doğdum. Sinop'ta büyüdüm. Ee, Sinop'ta yaşadım. Burada kazandım, burada harcadım. Sinop için ne yapabilirim diye. Sinop çok güzel bir yer. Sinop insanın hayallerindeki gibi bir yer. Buraya ne yapsak e, azdır. İstanbul'dan ve bütün ilçelerimizden el ele, kol kola vererek Sinop'a çok güzel yatırımlar, projeler yapacağımıza inanıyorum. Sinop'taki ekibim çok kuvvetli, çok güzel. Çok yani benim e, içime sinen güzel bir ekip. İstanbul'dan sizler öyle. Yani hepinize çok teşekkür ediyorum. Arzular, hayaller bitmiyor ve bu hayalleri de kadar e, size de tavsiyem odur ki hayallerinizin peşinden koşun ve bırakmayın. Mutlaka gerçekleşiyor.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Başkanım, programımıza kısaca arkadaşlarımızla tanıtarak devam edelim. Sonunda size ulaştığında sizler de konuşmanızla beraber e, programımız devam. Evet, sağdan Tuğrul Başkanım. Bu arada Tuğrul Başkanımız, Tuğrul Kalyoncu Başkanımız, Sinop Hizmetleri Komisyon Başkanımızdır. Kendisine bu köprüyü oluşturmuş olmasından dolayı kalben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Ben Tuğrul Kalyoncu, bin dokuz yüz yetmiş dört İstanbul doğumluyum. E, aslen Erfelekliyim. Erfelek Kızılcahamam köylüyüm. E, İstanbul'da ticaretle uğraşıyorum. SİYAD'da e, Sinop Hizmetleri Komisyon Başkanıyım. İnşallah Sinop'umuza ve İstanbul'umuza e, bu oluşum hayırlara vesile olur. Teşekkür ediyorum.
E, adım İlknur Ünlü. E, Sinop bin dokuz yüz yetmiş bir Sinop Ayancık doğumluyum. E, mühendisim. E, A sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. E, halihazırda iş güvenliği konusunda çalışıyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi Sancaktepe Belediye Meclis üyesiyim. E, SİYAD'da başkan, e, genel başkan vekilliğini yürütüyorum. İnşallah bu oluşumumuz e, SİYAD için, Sinoplular için hayırlı olsun diyorum. Teşekkürler.
Merhabalar, ben Nuran Kaya. Ee, Ataşehir Belediyesi'nde kütüphaneciyim. SİYAD'da da genel sekreterlik görevini yürütmekteyim. Ee, SİYAD için bir ilk olan bu adımın e, Sinop ve Sinoplulara hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
İsmim Adem Durkut, bin dokuz yüz seksen üç İstanbul doğumluyum. Aslen Saraydüzülüyüm. Ee, SİYAD yönetiminde ikinci dönemim. Ee, otuz yıllık SİYAD ailesinin bilgi, beceri ve tek, e, birikimini inşallah Sinop'taki yeni kurulacak ve kurulmuş olan temsilciliğimizle artık Sinop'ta var edeceğiz. Ee, ekibimize güveniyoruz. Çok pozitif enerji hissediyoruz. Ee, yapacakları her hayırlı işin yanlarındayız, arkasındayız. İnşallah kötü günler yaşamasınlar ama kötü günlerde de biz yanlarında olacağımızın taahhüdünü bulunuyoruz. Kolaylıklar diliyorum başkanım.
Çok teşekkür ederim.
İsmim Oğuzhan Okumuş, otel işletmesi, işletmecisiyim. bin dokuz yüz yetmiş beş Boyabat doğumluyum. Ee, SİYAD üyesiyim yeni. Sinop temsilciliğiyle başladık. İnşallah devamı gelir. Teşekkür ederim.
Adım Sal Adım Saliha Çelik. Ee, Sinop Ayancıklıyım. Ben de e, SİYAD ailesine yeni katılanlardanım. Ev hanımıyım. İki çocuğum var. Sinop'ta oturuyorum. Ee, ben de kendisine e, hepinizin nezdinde teşekkür etmek istiyorum. Muammer Ünlü abim sayesinde e, SİYAD ailesini tanımaktan e, ve birbirinden değerli başkanlarımızı tanımaktan şeref ve gurur duydum. Ayrıca e, Sinop temsilcisi olan e, Nihal e, Başkanımın yanında yer almaktan da gurur duyuyoruz. İnşallah Sinop için güzel şeyler olacağına inanıyoruz. Biz de varız dedik. Burada yer aldık. Teşekkür ediyorum her birinize. Ayaklarınıza sağlık. Hayırlı olur dilerim sonu da inşallah diyorum.
Ben Dilek Diri, e, Erfelekliyim. E, Sinop SİYAD ailesine katılmaktan mutluyum. Temsilcilik bürosunda görev alacağım inşallah. Hayırlı olur inşallah. O kadar.
Basına devam edelim. Yani tanıyalım. Tabii tabii biz de seviniriz.
İsmim Hakan Ciner. Ajans Sinop Gazetesi'nde çalışmaktayım. O kadar.
Deniz Özen ben, Ajans Sinop Gazetesi. Ee, arkadaş
Erkan Şen, ben de Ajans Sinop Gazetesi.
Salih Demiray, bizim Karadeniz Gazetesi, günlük gazetemizde çalışıyorum.
Bizim Karadeniz Gazetesi, Tuğba Yılmaz.
Serhat Özşahin, Vitrin Haber Gazetesi. Hoş geldiniz.
Herkese hayırlı akşamlar. İsmim Güngör Küçük, bin dokuz yüz seksen dört İstanbul Kadıköy doğumluyum. Aslen Gerzeliyim. Ben de SİYAD ailesine bu dönem katılanlardanım. E, Mali İşler Komisyonu'nu yürütüyorum. Mali müşavirim, bir muhasebe bürom var Ataşehir'de. Evli iki çocuk babasıyım. İnşallah temsilcimiz hayırlara vesile olur burada. Hayırlı işler yapmayı nasip eder.
İsmim Erol Altaş, Sinop Saraydüzlüyüm. E, SİYAD'da İş Adamları Komisyonu'nda görev almaktayım.
İsmim Ercan Yeni, Sinop Erfelekliyim, tıbbi cihaz teknisyeniyim. Ee, öncelikle Nihal Başkanıma e, yeni görevinde başarılar diliyorum.
İsmim Ali Orhanoğlu, Milli Eğitim'den emekliyim. İkinci dönem AK Parti'den İl Genel Meclis üyeliğine seçildik de. İnşallah Nihal Hanım'la tanıştık, aktif, beraber çalışırız. Ne hizmet olursa görev almakta.
İsmim Özcan Ünlü. Sinop Ayancık doğumluyum. Ee, SİYAD Ayancık temsilcisiyim bu arada. Ee, hepinize başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, adım, tekrar merhabalar. Adım Muammer Ündü. SİYAD ailesinde uzun yıllar görev aldım. Eğitim, mesleki yeterlilik eğitimleri e, yapan bir eğitim merkezinin yöneticisi ve eğiticisiyim. Bir şey söylemek istiyorum. Bizim SİYAD temsilciliğimiz aslında ve SİYAD'ımız şöyle bir sözün üzerine inşa edilmiş diye düşünüyorum. Hep söylerler büyüklerimiz. SİYAD hakikaten büyük bir çınar. Bununla beraber bireysel olarak bizim kendi e, düşüncemiz noktasında da eğer ki çözüm istiyorsak katılmak ve sahiplenmek zorundayız sözünü hakikaten önemsememiz gerekir ki buradayız, önemsiyoruz. Bu anlamda her ne yaşanıyorsa bu yaşanılanın çözüm noktasında bir parçası olmak, sorunun değil, çözümün parçası olmak istiyorsak katılmak ve sahiplenmek zorundayız. Ben tekraren sekiz ilçemizde temsilci olan, temsilci yardımcısı görevleri olan bütün arkadaşlarımıza, merkezimizde görev yapacak değerli kardeşlerimize, arkadaşlarımıza huzurunuzda teşekkür ediyorum. Nihal Hanım ve ekibine kolaylıklar diliyorum. Güzel işler başaracaksınız inşallah. Biz gurur duyacağız. Her ay geleceğiz güzel etkinliklerinizde.
Desteklerinizle inşallah.
İnşallah. Eyvallah.
Ergün Olgunsoy, bin dokuz yüz yetmiş bir Ayancık doğumluyum. İstanbul'da ticaretle uğraşıyorum. Sinop'ta da şu anda yirmi ticarete atıldık. Burada devam ediyoruz. Nihal Hanım'la beraber inşallah burada güzel çalışmalar yapacağız.
İsmim Adem Baykan, Sinop Duranlıyım. İstanbul'da ticarete uğraşıyorum. SİYAD'da da bu dönem SİYAD'la beraberiz, Adnan Başkanımızla, Genel Başkanımızla beraberiz. İnşallah güzel çalışmalarda bulunacağız. Ve Nihal Başkanımıza da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Allah ufkunu açık etsin. Biz her zaman Sinop temsilcimizin yanındayız. Teşekkür ediyorum.
Yolunuz açık olsun. Destekleriniz
Herkese merhabalar. Ee, ismim Murat Öztürk. Ee, yetmiş dokuz Ayancık doğumluyum. Mali müşavir bağımsız denetçiyim. Evli üç çocuk babasıyım. SİYAD'da sosyal işlerden sorumlu yönetim kurulu üyesiyim. Ee, genel merkezle entegre halinde çalışacağımız konusunda hiçbir endişem yok. Pozitif enerjiniz e, gayet e, umut vaat ediyor. E, İnşallah güzel işler olacak e, ve sık görüşeceğiz. Şimdiden hayırlı olsun. Muvaffakiyetler dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Nazire Oktay, bin dokuz yüz altmış iki doğumlu, Sinop doğumluyum, iki çocuk annesiyim. İlk orta ve lise eğitimimi Sinop'ta tamamladım. Sinop SİYAD Teşkilatı'nda görev almaktan büyük mutluluk duyuyorum. Nihal Başkanımla da çalışmaktan ayrıca gurur duyuyorum.
Ben de.
Herkese hoş geldiniz.
Aynı zamanda Gençlik Komisyonu Başkanısınız bugün.
Evet, evet, evet.
Ben mi? <laughs>
İsviçre çakısı.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Arzu Kepek, Kepenek, SİYAD Genel Merkez Kadın Kolları Başkanıyım. Bugün çok özel ve güzel bir günde hep beraber bir arada buradayız. on beş şubemizden sonra yeni bir evimiz daha oldu. Doğduğumuz topraklardaki evimiz, SİYAD'ımızın Sinop temsilciliği. Herkese hayırlı ve uğurlu olsun. Nihal Başkanımız çok heyecanlı ve çok e, aktif bir şekilde inşallah başarılı işlere imza atacak.
Evet. Evet, inşallah.
Genel merkezimizle birlikte hep beraber koordineli bir şekilde e, güzel programlarda olacağız.
İnşallah.
İnşallah.
E, Sinoplular bizi izlemeye devam etsin diyoruz. <laughs> Teşekkür ederim.
Şöyle birlikte bırak.
Evet, Sayın Genel Başkanım, çok değerli yönetim kurulu arkadaşlarım, temsilciliğimizin kıymetli mensupları, basın mensuplarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum, hayırlı akşamlar diliyorum. bin dokuz yüz yetmiş altı Gerze doğumlu Mustafa Civelek. Ben de evliyim, iki evladım var. İstanbul'da kendi şirketim var. Gerzeler Derneğimizin üç dönem başkanlığını yaptım. Geçen dönemde de Mehmet Duru Başkanımızla beraber, teşkilat başkanı olarak Adnan Başkanımızla beraber yönetimde görevde bulunduk. Bu dönemde Adnan Başkanımızın genel başkanlığında genel başkan vekili olarak görevimizi sürdürüyoruz. İstanbul'daki Sinoplulara bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri kucağını açan SİYAD'ımızın temsilcileriyiz hep beraber. Bugün ayrı bir heyecan oldu. Ben temsilcilikte görev alan tüm kardeşlerimizi, başkanımızı, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir anı beraber yaşıyoruz inşallah.
Teşekkür ederim.
Umarım daha güzel projelerde birlikte olacağız. Biz buradaki açılan kardeşlerimize destek olacağız. Maddi manevi ne denk geliyorsa elimizden geldiği nispette. Umarım hayırlı görevler yapacaklar. Bundan hiçbir kuşkumuz yok inşallah. Ayrıca bu toplantımıza göstermiş olduğunuz teveccüh için basın mensubu arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet.
Söz verelim.
Türkiye temsilcimiz Mustafa Bey.
Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Hazırlıksız yakalandık tam böyle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben biraz geç kaldım. Kusura bakmayın.
Yollar, yollar bozuk ondan herhalde.
Yani biliyorsunuz tabii yollar, yani Karadeniz bölgesinde yapılmayan tek yer Sinop'la e, Bartın arası kaldı. İnşallah onlar da olacak, onlar da bitecek yani. Havaalanı diye diye, direkt uçuş diye diye yaptık. İnşallah e, bu yollarda olacak yani, merak etmeyin yani, inşallah olacak.
Oradayız, oradayız, oradayız.
Mustafa Kahramanlar, Türkiye'de ticaretle uğraşıyorum. Ee, sevgili Başkanım, Adnan Başkanıma sevgi saygılarımı sunuyorum. Yönetim kurulu üyelerimize yine aynı şekilde. Birçok arkadaşımızı tanımıyorum. İnşallah zaman içerisinde tanışacağız. Ee, hepinize, hepimize başarılar diliyorum. İnşallah güzel şeyler Sinop için yapacağız diye düşünüyorum.
Sayın Genel Başkanım buyurun.
Evet. Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, değerli basın mensuplarına da teşekkür ediyorum. Ee, hakkınızı helal edin. Yarım saat gecikmeli olarak programa başladık. Ee, biz e, SİYAD olarak genelde dakik başlıyoruz, dakik bitiyoruz, bitiriyoruz. Ama tabii e, Sinop olayı, yollar, uzaklıklar, maalesef bir de lastiğimiz patladı. Böyle bir, e, bir şey oldu. Evet değerli arkadaşlar. E, herkeste bir heyecan var ama inanın e, bende daha çok heyecan var. Çünkü e, bir ilki yapıyoruz. Yani Sinop e, yıllardır, otuz bir yıldır İstanbul'da yaptığımız e, Sinop dernekçiliğini e, Sinop'taki temsilciliğimizle beraber taçlandırıyoruz. Aslında bugüne kadar belki niye yapıldı, niye yapılmadı diye tartışmaya, e, açmaya gerek yok. E, geç kalınmış bir olay. Fakat belki de e, zamanı şimdiydi. E, belki daha erken olsaydı belki bu işlevi görmeyecekti. Onun için de e, Sinop'taki e, temsilciliğimiz Sinop'a, İstanbul'daki Sinop'a, e, Sinop'taki Sinoplulara hayırlı olsun. Şimdi burada Şimdi e, İstanbul'da tabii konuşurken böyle basın mensupları arkadaşlar falan olunca hep böyle şey yapıyorsun. Yani arada mutlaka işte bir Giresunlu oluyor, Kastamonu oluyor, Trabzon oluyor. Ama burası öyle güzel bir olay ki hepsi biziz. Hepsi biziz. Değerli arkadaşlar, e, ben SİYAD'ı tabii üç gündür aşağı yukarı e, on bir, on beş, on sekiz tane kapıya gittik. Her yerde de aynı şeyleri konuştum. Tabii burada da aynı şeyleri dinleyen arkadaşlarımız da oldu. Fakat biz İstanbul'daki Sinop Dernekçiliği'nin ilkiyiz. SİYAD olarak. Maalesef bazı yerlerde SİYAD'la SİYAD'ı karıştıranlar olabiliyor. Ve kimi zaman bize diyorlar ki İş Adamları Derneği diyorlar. Kimi zaman da SİAD'a Kültür Derneği diyorlar. Tabii e, SİAD'ın e, çalışmaları değişiktir. SİYAD'ın tanışmaları da değişiktir. Biz e, SİYAD'la da e, diğer kültürel Sinoplu dernekleriyle hepsiyle de çok iyi bir şekilde çalışan bir kurumuz. Fakat İstanbul'daki Sinop Dernekçiliği'nin babası SİYAD'tır arkadaşlar. Bunu özellikle bilmenizi istiyorum. Yani e, Sindef'i'de işte değişik e, ilçe federasyonları da köy derneklerinde baktığımız zaman mutlaka SİYAD'ın içinden doğmuştur. Onun için bunu gururla söylüyorum. İnşallah İstanbul'daki Sinop derneklerini tek çatı yaptığımızda da burada geleceğiz. E, basınla ve buradaki arkadaşlarımızla onu da gururla anlatacağız. Biz e, niye bunca yıldan sonra, otuz yıldan sonra e, Sinop'ta bir Sinop temsilciliği kur, kurmak için e, karar aldık? Niye otuz yıl almadık da bugün aldık? Şimdi arkadaşlar, tabii biz İstanbul'dan özellikle Sinop'u anlatırken gerçekten gururla anlatıyoruz. Sinop'un hem e, kültürel yapısını, hem güzelliklerini, hem de insani güzelliklerini inanın gururla anlatıyoruz. Yani bu konuda öyle şeyler ben anlatabilirim ki belki size burada bu bize o kadar güzellikler yansıyor ki ben bugün mesela işte e, Ayancık'a gittiğimde dedim ki Ayancık bana e, çok güzel. Yani Ayancık'ı dedim ben e, hatta e, Güngör Başkanı Gerze'den çok daha seviyorum dedim. Yani tabii.
Yapılan bir güzel hareketten Ayancık'a böyle bir gönlün biraz daha fazla seviyor. İşte Sinop'ta da, Sinop'ta da Sinop'u sevdiren Sinop'ta yaşayanlardır arkadaşlar. Yani Sinop'ta yaşayan Sinoplu hemşerilerimiz Sinop'u sevdiriyor. İnanın buranın doğal güzelliklerinden belki çok daha güzel olan yerler var. Tabii bizim yerimiz çok güzel. Ama o insanın güzelliğiyle, o insanın karşısındaki misafirine yaptığı bir tebessümle, bir ilgi alakayla Sinop seviliyor. Yani e, o kadar çok şeyler anlatabiliriz ki bize gelenler. Bakın e, benim bir tane arkadaşım Sinop'a geliyor. Bundan e, sekiz on yıl önce ve restoranta gidiyor Sinop'ta. İşte diyor ki ben de işte İstanbul'dayım diyor. Karadeniz'de Rizeli bir kardeşimiz. E, ben diyor esnafım. İşte benim Sinoplu bir hemşerim var, şöyledir, arkadaşım var, o beni tavsiye etti falan filan derken bir muhabbet ediyor. Yemeğini yiyor, kalktığında diyor ki parasını almıyorlar. Diyorlar ki yok kardeşim tamam diyorlar yani. Hoş geldin, sefa geldin diyorlar. Tabii bu sonra gidiyor, hediye alıyor, getiriyor falan ama. Ve bu insan Rizeli, hayatında Rize'ye bir kere gitmiş insan Sinop'a on beş kere geldi arkadaşlar. Rize'ye bir kere. Bakın bir tane ilgi alaka, bir tane güzel söz, bir tane sohbet. Yani Sinop'un güzelliğini Sinop'ta yaşayan insanlarımız yapıyor Sinop'la beraber. Yoksa düşünebiliyor musunuz? Çok güzel, her taraf çok güzel ama geldiğin zaman burada herkes insanlara yanlış dağıtıyor. Onun için biz Sinop'la ve Sinop'taki hemşerilerimizle gurur duyuyoruz. Zaten öyle bir e, sevdamız olmasa da bu dernekçiliği yapamayız. Ben e, acizane otuz bir yıldır dernekçiliğin içindeyim. SİYAD ilk Fikirtepe'de kuruldu. İlk şubesi Beykoz Şubesi. Beykoz Şubesi'nin kurucu başkanıyım ve o gün bugündür ama yönetim kurulunda ama şube başkanlığında devamlı görev yaptım. Ve SİYAD'ın içinde devamlı oldum. Allah nasip etti. Bu dönemde genel başkan oldum. Fakat bugüne kadar genel başkanlık yapmış arkadaşlardan e, en şanslısı da benim arkadaşlar. Çok iyi bir yönetim kurulum var. Çok kaliteli, çok çalışkan, çok heyecanlı bir yönetim kurulu arkadaşlarım var. Buradakileri kadar bir de İstanbul'da buraya işleri dolayısıyla gelemeyen arkadaşlar var. Biz yirmi sekiz kişilik bir yönetim kurulu ekibiyiz. Tabii on beş tane şubesiyle yönetimlerimiz, bir hafta yönetim kurulumuzda, bir haftada şube başkanlarımızla toplantı yapan ve toplantılarımızı hiç aksatmayan, pandemi döneminde sosyal e, sayfalardan toplantılarımızı aksatmadan gerçekleştiren bir kurumuz arkadaşlar. Eksiklerimiz var mı? Var. Ben her zaman söylüyorum. Bakın arkadaşlar, bizler, ben bunu kendi şahsımda söylüyorum. Biz tek başımıza bir hiçiz. Özellikle ben.
Ama buradaki ekiple beraber çok güçlüyüz ve yapamayacağımız hiçbir şey yok. İnşallah biz İstanbul'daki Sinop dernekçiliğini belli bir çatıda topladıktan sonra Türkiye'deki Sinoplu'nun lobisi de değişecek arkadaşlar. Fakat bizler bugüne kadar İstanbul'la Sinop arasındaki Sinop dernekçiliğinin köprüsünde ve iletişimde hep bir eksik vardı. Yani biz İstanbul'da çalışıyoruz, İstanbul'da bir şeyler yapıyoruz ama Sinop bundan bir haber ve Sinoplu hemşerilerimiz bundan bir haber. Bırakın Sinoplu hemşerilerimizin birçoğu SİYAD'ı bile tanımıyor. Yani diğer dernekleri de tanımıyor bizimle beraber. Yani onların artısı var da bizim işte eksimiz var gibi değil. Gene herhalde en fazla tanı, tanınanlardan birisiyizdir diye düşünüyoruz. Tabii biz bize göre öyle. Buradan e, karşı taraftan bakınca nasıl olduğu bizim için önemli. Şimdi arkadaşlar tabii inşallah Sinop temsilciliğimizle beraber daha güçlendik. Ekibimiz daha çok güçlendi. Buradaki arkadaşlarında da zaten üç gündür e, daha önceden de geldik, gene sağ olsun Oğuzhan Bey burada bizi e, ağırladı. Gene burada e, bir e, iletişime geçtik, bir istişarelerde bulunduk. Yani ilk temsilcilik adımını attığımızda ve buradaki heyecanı görmeseydik belki biraz daha e, çalışırdık, ne yapabileceğiz bilirdik ama e, Nihal Hanım'ın e, yanındaki arkadaşlarıyla beraber ekibi gerçekten e, heyecan verici, hepsi pozitif enerji. İnşallah o pozitif enerjilerden, heyecanlardan biz de faydalanacağız. Ben e, Sinop'a ve Sinoplu'ya hayırlı olsun diyorum. Benden e, SİYAD hakkında, İstanbul'daki Sinop Dernekçiliği hakkında eğer ki e, bir soru sormak isteyen, özellikle basın mensubundan veya e, buradaki temsilci arkadaşlar soru sormak isteyen varsa ben onlara cevap verebilirim. İnşallah birazdan e, bizim hem yönetim kurulu kararımızı hem de e, temsilcilik beratını vererek e, resmi bir şekilde resmileştireceğiz. E, Sakarya Caddesi'nde e, Ice Wakiki'nin hemen karşısında ikinci katta e, ofisimizi giydirdik. E, ve e, inşallah oradaki ofisimiz bundan sonra e, SİYAD ailesinin e, Sinop'taki evi ve iletişim noktası olacak. Ama buradaki bizim e, temsilciliğimizin e, önemi kadar en önemli önemli e, iletişim kuracağımız e, kişiler de basın olacak inşallah. E, bunu e, bir sayın. Bugüne kadar sizlerle iletişime geçmememizi e, affedin diyeyim. Yani kusura bakmayın. Çünkü birkaç kere de altı ay önce sağ olsun genel sekreterimiz e, bir iki kere iletişime geçmek istedi. Fakat e, fazla da e, bir karşılık göremedi. Ama bundan sonra inşallah yüz yüze e, iletişimlere geçeceğiz ve e, Sinop temsilciliğiyle İstanbul'daki Sinop çalışmalarını hep beraber e, daha güzel neler yapabiliriz diye hayallerimizi kuracağız ve hep beraber gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ben e, bugündeki e, bu tablo için, e, bize verdiğiniz bu heyecan için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.